Ayaz'ın yeni bölümüne hoş geldiniz dostlarım. Ee, hep bu girişler çıkışlar kayıtlar bereyle. Şu an evim hala taşındığım için ben evim hala bak şurada gördüğünüz petek yanmıyor. Ev çünkü soğuk. Ben de o yüzden bereyle oturuyorum. Onu da merak edenler varsa onu da söyleyeyim. Güzel bir Ayaz bölümüyle de sizlerleyiz.
Hadi bakalım başlasın.
Sürgünden hemen bir rapor verelim dostlarım. Sürgünde şu an bir tane de aramıza kurt eklendi söylediğim gibi. Bekir kardeşim de geldi. Ee, ve o da kurt çarıyla oynayacak yani like'ını açtı. Ee, doksan bir oldu zihinselimiz. Şamanımız da seksen sekiz durumda şu an. Şamanı ve kurtu buraya park edeceğiz. Zihinselle şimdi map farmına gideceğim. Bakalım nasıl olacak. Ee, dayanıklılığı yetecektir ama bosslarda hasar yetecek mi? Onu göreceğiz. Tabii ben de zihinselin yanında gitmek isterdim. Hem çünkü kutsamalar olsun hem liderliği de ilerlettiğimiz için şu an arkadaşlar liderlikten de okudum ben, liderliği de göstereyim size. yirmi beş kadar S T R veriyorum. Çok çok kötü değil. Uçan tılsımız da bu arada master olabilir. Bakalım oluyor mu? on yedi, onu hallederiz. Onu master yaparız. Bu çok zor bir şey değil. Zaten unutkanlık da bakarım önce. Unutkanlık bakarım yüz iki yüz kaysa. Sonra hep veririm çünkü sonuçta elli hep cebimde kalsa daha iyi. Uçan tılsım o kadar da makara bir şey değil yani. Dostlarım biraz damage'i göstereyim. E, farmı göstereyim size. E, yani şu an tabii ki zihinsel olduğumuz için hasarımız çıtır ama dayanıklılığımız bayağı iyi. Hani rahat böyle e, rahat rahat kesiyoruz dediğim gibi. Nefrite gittik önce. Şeytanımız yüksek diye Nefrit'e bir şans vereyim dedim. İki tane boss bulabildik sadece. Nefrit de şu an kalabalık. Orada bir an bir yarış durumuna girdiğim için kayıt alamadım. Burada da şu an öfkenin metni şimşek olduğu için bizim için en rahat kesebileceğimiz metin. Ee, burada iki saatlik bir eldiven var. Bu şu an e, yanlış, o eldiveni yanlışlıkla boss'tan çıkan eldiveni aldım. Orada bir hata yaptım. Buradan da loot'u göstereyim size. Yani şu ürünler vesaire para işte tecmec bilmiyorum satabilir miyiz? Şu anda tec üretimi de çoktur, tüketimi de çoktur. Hız taşı artı üç paradır diye düşünüyorum. Az önce de bir tane hız taşı artı üç aldım. B K'mız şiddetli vuruş. Şiddetli vuruşumuz ama G. Bir eldiven daha alalım artık, eldiven almama gerek yok. Ya kutsama kağıdı, vır sırt, elektrolar gördüğünüz gibi bunlar hep para. Ya zırhlar çok para değil de yani gidip temizleyip gelmek kolay olacağı için te, bittikçe temizlerim. Buradan bazı ürünler önemliydi. Zümrüt falan denerken gerekiyordu ama onlara bir bakacağım. Onları da toplayacağım yani. Şu anlık böyle takılıyoruz. Ortalama bir metin üç dört dakika sürüyor. E, bosslar şeytanımız yüksek olduğu için şeytanlı bossları güzel hızlı kesiyoruz, rahat kesiyoruz ama e, şey problemi var. Metinde biraz problem var. Dostlarım yaklaşık bir on M civarı kastık. E, gittim e, çelik düşürmek için e, ilk map'teki metini kestim.
Biraz çıkmadı. Like'ın yedi de çıktı. Bu da lazım. Ekibimizde kurt da var. Ama şu an şaman şey savaşçı yedi önemli. Kaplanın verdiği defans çok az. Yani burada iki katı defansa çıkacağız. O yüzden bu doksan sandıklarını açıyorum. doksan sandıklarından çünkü şimdi arttırma ve şey çıkacak. Ee, küre çıkacak. Arttırma ve kürelerle bu korları da değerlendirelim. Bunları da değerlendirelim. Arttırma ve kürelerle. Aa, yeşimler yere düşüyor. Full müymüş? Aa, dur. Çeliğe geçelim hemen. Tamam, ayarladım elimden geldiği kadar. Ee, çeliğimizi dostlarım efsunlayalım inşallah. Bağlı arttırmalar yüzümüzü kara çıkarmasın. E güzel, beş taneyle hallettik. Bu da doksan sandığından gelen küreler. Evet, hepsi boşa gitti maalesef. Normal yine eple aldığımız küre e, işe yarıyor. E, ne istiyoruz efsun olarak? E, tabii ki elementler istiyoruz. Elementlerden kalırız. Bu ürüne geçerim zaten her türlü. Ne gelirse gelsin böyle güzel bir efsunda kalırız. on beş şimşek geldi ama hiç yan efsunu yok. Zaten benim elementim de şu an şimşek. O yüzden bu kalmaz dostlarım. Ateş, rüzgar, absorbe. Hmm. Absorbe yanlış. Ateş ve rüzgarı da on maalesef. E P falan da yok. Absorbesi de yanlış olduğu için geçiyorum. on şimşek ve yanına yine kötü efsunlar geliyor maalesef. Ee, bu bayağı bir kötü efsun. Element istiyorum ya. Rüzgar, şimşek. Ee, şimşek on. on beş S T R geldi ama absorbeler yine düşük. S T R de tam değil. Şimşek de tam değil. Ee, birazcık uğraştıracak gibi birazcık sekiz tane daha atalım. Birazcık daha efsun çektim. Dediğim gibi aslında çok ekstra bir şey aramıyorum da elementli hani çıtır güzel bir şey arıyorum. Elementsiz güzel bir şeye bile durabilirim bu arada. Hani iki bin E P'dir, elli S T R'dir, on absorbe. Hani bunların geldiği bir kombinasyona da dururum. V S L'ye de dururum. Ateş, absorbe, şimşek. Dursak mı? Ateşi ve absorbesi tam oran, şimşeği dört. Hmm. Yani yine kötü dostlar ya. Kendimi zorluyorum durmak için Efsun'da ama. Rüzgar, absorbe, S T R. Buna herhalde duracağım ya. Çünkü rüzgarlı bir boss var şu an kafamda kesmek istediğim. Rüzgar ama absorbesi kötü bunun da. Rüzgarı da yarım ya. Of. otuz S T R beş yüz C P. Çok yarım yamalak geliyor. Yani o Efsun'a bile duracaktım. Absorbesi düzgün olsa ona bile duracaktım. Kılıç bıçak. Savlık bir şey de dururum bu arada. Yani güzel sav gelirse iki bin E P güzel. Şimşeği ve rüzgarı çok yarım. Çok yarım geliyor maalesef. Ee, yelpaze, kılıç, bıçak şey pardon çiftel falan filan yine yaramaz. Bu neymiş abi? Bu, bu yani şu efsunlara bak. Hocam hadi yeter de.
Allah Allah. Allah Allah. Oyunum. Rüzgar, şimşek. Tam on beş rüzgar duracağım ya. Şu an kafamda çünkü rüzgarlı boss var. Duracağım abi, uğraşamam. Bir rüzgarlı boss'u kesmeye çalışacağım rüzgar setimi dizip. Dostlarım seksen dokuzuz şu an. Ee, loncamıza yeni takviyeler yaptık. Ve şurada bir lider artı istiyoruz inşallah. Şöyle beş tane daha açayım. Hızlandırıcı geldi. Tabii ki bunlardan zarar yok. Hani güzel ürünler geliyor ama dediğim gibi bize lider artı lazım. Maalesef çıkmamış. Ee, birazcık can sıkıcı bir durum. Ee, dört kişi kasacağımız için lider artının etkisi çok artacaktır. Tam on tane açtım. on taneden de çıkmış olsun diye umuyorum. Yani on tanesin, anladın mı? on taneden de çıkar mısın? Çıkmazsın. Neyse ben bunu çıkarayım, halledeyim. Üzecek gibi bu. Dostlar bu çardaki arttırmalardan şimdi bir, bir de siyah elbise, yani benim zırhı da üretelim dedik artı yedisini. Önemli olacaktır inşallah. Şöyle e, burada arttırmalar bizi yarı yolda bıraktılar. Bunlar bırakmadı en azından. Küremiz de var ama bakalım ne olacak. Küre ekledi, güzel. Küre de çok gitmedi şansımıza. Bunda da kıymetli dostlarım böyle e, şimşekli gelirse şu an gidip direkt takdim ederim şamana. Ya da güzel başka bir elementler gelirse kullanabiliriz. Çok fazla atmayacağım e, bu çardan. Diğer çardan atarız. Bıçak, yelpaze, pençe geldi. Savlı bir ürüne de kalırız. Ok, çan, kılıç geldi. V S'lik mi geleceksin? Gel, olur, kabulümdür. Şimşek, absorbe bu yüzü. Şimdi diğer zırhımla aynı olacaktır. Çünkü sürgünde şu an e, defansal bir sorun yaşamıyorum. O kadar da güzel bir on beş şimşek değil. Çünkü diğer on beş şimşeğim daha güzel o zırhımdaki. Attım bunu da. Bir on beş şimşek daha geldi ve iki bin I P ok bıçak rüzgar. İşte bu. Bu güzel. Çelik'te de böyle bir efsun istiyordum. Çelik'e bu gelmedi. Ee, şaman zırhına kısmetmiş. Gayet güzel oldu abi. Şimşek, H P ve tam oran ve çıtır rüzgarı var. Gerçekten şahane oldu. Hem beta map'te farmlarken hem de şu anlık kullanılabilecek bir ürün. Bunu herhalde şamana takdim ederim. Dostlarım zihinselimizde güzel bir altyapı var. Ee, burada da işte fazla simyalar var. Şu an birazcık daha kor aldık. Takviyeleyeceğiz. Bir dört yüz, beş yüz, altı yüz nereye kadar giderse. Ender katmanlarında görüşürüz. Burada dediğim gibi bakın Efso katmanında, Missi katmanında simyamızın olduğu yerler var. Bakalım neler olacak. İnşallah bir yakut yakalarız ve e, durumlar değişir. Evet geldik dostlarım Ender katmanında. E, burada üç yüz kor civarı var. üç yüz yirmi beş kor var. Ama dediğim gibi içeride biraz altyapıların olduğu yerler de vardı. O yüzden tam net söyleyemiyorum yani. Elmas'tan başlayalım. birde bir demeyi çok severim. birde bir dedik efendim. ikide ikiye bayılırım. üçte üçe daha da bayılırım. dörtte dört mükemmel bir şey. beşte dört olur öyle. altıda dört. iki tane yaktı ki e, Yakut geçsin. Orada elmasımız feda verdi. Dedi ki Alim dedi ben geçmeyeyim dedi. İki tane arka arkaya yanayım da dedi. Yakut abim geçsin dedi. Abisini oradan feda verdi. Ee, Abone geldi. Samet. <laughs> Lan Samet. Samet'cim teşekkür ederim. Yeşimiz de güzel geçiyor bu arada arkadaşlar. Gerçekten şov oldu yani. Yeşim, elmas ve yakut şov oldu. Ee, safir birazcık boş oldu. Ama böyle arada bir feda gelir. Yani buna yapacak bir şey yok. O kadar iyi e, Yeşim, Yakut ve Elmas'tan sonra ve Grena'yı da ekleyelim. Grena da full geçti. E, bir tane orada Safir gibi bir simyada feda vermek çok kötü değil diye düşünüyorum. Bence ender sayısına göre antika sayısı bayağı iyi oldu dostlar. on x de feda verdi bu arada. Elmas bu şekilde, Yakut bu şekilde, Yeşim bu şekilde. Hepsi bu şekilde. Efsanesi olanlar neler var? Bayağı da efsaneviler var. O zaman elmastan başlayalım. Bir de bir demeyi çok severim. Bir de bir. iki de iki daha da bayılırım. iki de bir dedik. Burada Yakut'a feda verdi. Yakut'umuz da yanıyor. Bu da yanacak. Bu da yanacak arkadaşlar. Onu biliyordum yanacağını ama attım. Ee, çünkü bazen öyle olur. Onun yanacağını biliyorduk ama attık, hiç iyi olmadı. Yakut deneyemeyeceğiz. Bundan sonrası çok önemli değil. Aslında Grena'yı antika satabilirim. Grenalarımız tamam. O yüzden çok önemli değil. Ne oldu abi? Sadece yeşim mi deneyebiliyoruz? Yeşim ve elmas deneyebiliyoruz. Ee, ilk, ilk geçecek bence. İlki geçecek, ikincisi yanacak. İkincisi de geçti. Elmasımız artık hayırlı olsun diyelim. En azından bu üç yüz kordan elması taktık diyelim. Ee, elması taktık. Hem de en güzeli. Hem de en güzeli elması taktık. Elmas hayırlı uğurlu olsun. Çift veç büyü saf. Şahane oldu. Dayımın da içine sinecektir. Belki şamana takarız, bilmiyorum. Bunu değerlendiririz. Yeşime bakalım. Oo, yeşim de takılır. Çok iyi. Tamam, şimdi keyfim yerine geldi. üç yüz kor, yani çok arsız bir kor değil. Ee, çok arsız bir kor değil. Yeşim de takılır, elmas da takılır. Burada şimdi iki tane yeşimimiz oldu. Bu yeşim daha güzel. Ee, bu yeşim daha kötü. Dediğim gibi üç tip çarımız olduğu için çarların uygunluğuna göre karar vereceğiz. Ee, bu yeşim benim hoşuma gitti. H P üretimi de şamanız yarar diye düşünüyorum. Burada simyaların ikisinde altıda altı geldiği için fitiz diye düşünüyorum dostlar. Bir de yakut denemeyi tabii çok isterdim. Ee, en az ender de yakut da vardı. Güzel bir üç yüz daha destekleyeceğiz. Round iki yine ilk ayarında aldım arkadaşlar. Dostlarım ee, şöyle gidelim efendim elmastan yine. Az önce güzel bir elmas senaryosu oldu. ikide iki ile başladık. üçte üçe bayılırım. Burada yakut atmaya korktum. Şöyle birde bir yine yeşimden. ikide bir dedik. iki tane daha yansın bırakacağım. Yeşim, yeşim bir daha yanarsa yakut'a geçeceğim. Yanmadı abi. Yeşim de güzel geçti. Safir'e bakıyorum. Safir bir tane daha yana... Lan yanmıyor hiç. Arka arkaya iki tane. Lan oğlum yakut'a geçmedik ya. Baba bu ne demek biliyorsunuz mu? Anladınız değil mi senaryoyu? Ha, iki kere arka arkaya yandı. Yok bu. Ben bu yaptığını anladım ya.
Yok yok tamam, sıkıntı yok. Yarı yarıya geçti Yakut'ta. Hani bir şey diyemeyiz. Yarı yarıya geçen Yakut'a da bir şey diye. Buradan sonra yanma serüveni başladı. Ee, birazcık yanma serüveni baş. Bir tane daha yanarsa Yakut atacağım. Yakut'u atıyorum. Tamam. Burada taktik yaptım. Bu taktikleri daimden gördüm. Ee, şöyle bir daha yanarsa yanmadı. Ne olduk efendim şimdi? Şöyleyiz. Ee, antika elmaslardan efsomuz yok. Ee, iki, bir tane elmas ürettik. Ee, Yakut, elmas denesek mi kararsızım. Ee, yeşimde efsomuz yok. Yeşimlere gidelim, ne olacaksa olsun. Efendim ikide bir gayet okeydir. Safir'de var durumumuz. birde sıfır, ikide sıfır, üçte bir. Ee, Safir biraz can sıktı. Grena'yı hiç atmayacağım. Grena'yı burada satacağız. on x'imizin de efsosu var. birde bir diyeceğiz. birde bir arkadaşlar. Ee, bu işlerden anlarım. Şuraya ben bir taktik düşüneyim aklımla. İlki geçeceği için burada Yakut'u basıyorum arkadaşlar. Ee, bu işlerden anlarım. Anlarım. Dostlarım hep Ender'de buluşuyorduk dedim. Bu sefer Antika'da buluşalım ve kor sayımızı da iki katına çıkardım. Antika katmanlarımız bu şekilde. Umuyorum güzel bir senaryo bizi bekliyor olacaktır. Grena dışındakileri atacağız arkadaşlar. Ve yanma geçme durumuna göre de bir yol haritası çizeceğim. Elmas'tan birde bir demeyi çok severim. birde sıfır diyorum. ikide sıfır dediğim anda Yakut'a geçeceğim. ikide sıfır Yakut'a geçiyorum arkadaşlar. Yakut birde bir. Yakut üçte sıfırla gidiyoruz şu an. dörtte bir dedik. Bir daha geçecek gibi hissettim. Bir daha geçecek gibi hissettim. Bu da geçecek gibi hissettim. Güzel. Yakut en azından tolere etti arkadaşlar. Elmasımızdan burada bir efsu aldık. Yeşim. Yeşim en iyi gittiğimiz simyaydı. Burada yüzümüze tükürmesiyle karşılaştık. E, Safir'den de bir yüzümüze tükürüş geliyor mu? Geliyor. Ben bir şansı yenileyim karakter. Tek bir karakter attık girdik. Çünkü yedi kere arka arkaya yaktığı senaryo tabi biraz can sıkıcı. Yani Allah belanı vermesin mi hani şeklinde. Gerçekten sistemkar bir yaklaşım sergilemek istiyordum. Geldi, yakmaya devam ediyoruz. Burada ilk aldık. Bunları devam etmeyecektik arkadaşlar. Oradan para gelecek. on x burada bir güzellik yaptı. Biz bir daha güzellik yaptı. Bir güzellik daha yaptı. Şimdi ne durumdayız? Buradayız. Buradayız. Buralarımız böyle. Burada bir on x'leri bir deneyelim. Yanacak. Geçiyor. Bir daha deneyelim. Bu da geçiyor lan. Bu geçiyor. E bu bu yanıyor. Tamam. Bu yandı. Bu geçiyor o zaman. Oğlum bunlar da altıda altı lan, satılır mı acaba? Hop! Tamam arkadaşlar. Bu iki efsoyu satacağız. Bu misliyi de inşallah takacağız. Bu, bunu da inşallah takacağız. Arkadaşlar elmas burada yandı. Elması feda verdim. Ee, Yakut'umuz hayırlı uğurlu olsun. Yakut'ta çok fena S T R ort hissi var. Yani bir efsun eksik hissi var. Çok fena.
Hani la efsun yok. Yeşim geçmedi. Safir üç atak. Şaman savaşçı sura. Bu güzel. Bu güzel. Bu takılır. Ee, on x. iki de on x'imiz var. Ee, kritik ok yansıtma. Bu takılabilir. Bu da duvar oğlu. Tamam, bu da takılabilir. Bu da takılabilir. Kritik var en azından. Kritik ok var, güzel. Bu da takılabilir. Bu da takılabilir. Ee, bunları parlağa gideceğiz mi efendim, bir düşünelim. Evet. Burada açtıysam hani bir tık daha anlarsın. Bu karakter ekranında kayıt açılıyorsa anlarsınız ki yani bir tık daha simyanın hani anladın, bir tık daha üstüne gideceğiz. Burada şöyle bir senaryo var şimdi. Şöyle bunu bir görelim abi. Bunu yandı gerçekten. Bu yandı bu. Yanması da hani çok da kötü değil ama efsunluysa kötü değil. Yani altıda altıysa kötü değil. Ya. Yani çok efsunlu da olmadı. Bu geçti en azından. En azından bu geçti. En azından bu geçti. Bunun şansı var, gelmiş olma şansı. Tamamen aynısı mı? Bu biraz ayıp değil mi? Bir saniye, bu şaman için mi ya? İkisi de tamamen aynısı. Direnişi silemez miyiz? Ya bunların ikisinin de düşünsenize. İkisinin de ort zarar olduğu senaryo. Şaman mı acaba ya? Discord'a geldik. Bunu da attık. Parlak var şu an önümüzde. Taktığımız senaryoda hala çok iyiyiz. Şöyle şuradan bakacağım bu sefer. <laughs> Gördüm ki. <laughs> İşte bu be. Gördüm, orada hızlı baktım da gördüm.
Efsun'u da okudun mu?
Bir de parlak, anladın mı? Ekstra statı da var. Tamam yeter ya. Tamam yeter. Yo yo yeter. Tamam bitti bitti tamam. Tamam oo tamam. Sırası bozuk da o kadar canı sağ olsun ona da. Onun da canı sağ olsun yani. S T R ort sağ olsa sıra olarak daha hoşuma giderdi. Tamam <laughs> hani buna da okeyim yani. Sıkıntı yok. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederim dostlarım. Buraya kadar geldiyseniz bir beğeni, bir de abonelik çok güzel olur. Kendinize dikkat edin. Selamette kalın.